Eşiniz size dese ki başörtüyü çıkar, çıkartır mısın?
Ama sebep gerekçesi ne? Zaten yeni kapandım. Nefsimle mücadele ediyorum. Açar mıydım? Açmam ya. Umre'den de yeni geldim. 3 ay oluyor. Yeni kapandım zaten. Ne gerekçe sunabilir ki? Eskiden eşim asker benim. İrticaya faaliyet vardı. Hani böyle sıkıntılı dönemler mecbur bırakıyorlardı seni. Hani öyle bir şey mi var acaba? Bir mecburiyeti var mı? Dinlemek isterim.
Niye çıkartayım? Onun keyfine mi bakacağım? Zaten öldü, geberdi gitti. Allah kolaylık versin hadi.
Başta ben izin vermem. Bu babamın söylemesiyle olacak bir şey değil. Allah için başını kapatıyor. O yüzden kesinlikle izin vermem.
Eşiniz size dese ki başörtüyü çıkar, çıkartır mısın?
Kesinlikle hayır. Açıklığı yaşadık, tadına vardık. Şimdi kapalının tadına varıyoruz.
Eşiniz size dese ki başörtüyü çıkar, çıkartır mısın?
Asla.
Neden?
Neden desin öyle bir şeyi? Dese de çıkartmam. Neden desin? O benim kararım. Beni ilgilendiren bir durum, onu değil ki.
Çıkarma. Eşim öyle bir şey istemez ondan. İstese de çıkarma. Eşim mi beni kurtaracak o bir dünyada?
Neden onun sözünü dinleyeyim ki? Dinlemem yani öyle bir şey derse.
Kendi hür iradesi var.
Aynen.
Allah rızası için yapılan bir şey olduğu için araya başka bir kişinin girmesi hoş olmaz.
O kendi iradem, kendi düşüncem. Aynı mezara girmeyeceğimiz için ne ben onun günahlarına, sevaplarına vekil değilim, ne o benimkime şey değil, vekil değil.
Allah korkusu olduğu için, içimden geldiği için kapandım. Kapanalı da 5 yıl oluyor. Öyle eşi de istemem zaten.
Allah'a inancımız olduğu için çıkartmam.
Asla. Allah'ın bir emri olduğu için ben kapanmam gerektiği için kapanıyorum. Kendi irademle.
İslam'ın şartı olduğu için, Allah'ın emri olduğu için.
Çünkü benim kararım ya, sonuçta bana karışamaz. İstemezse kendi bilir. Çıkarmam ama.
Hayır. Dinim onu ilgilendirmiyor çünkü.
Çıkartmam. Bu benim fikrim.
Eşiniz size dese ki başörtü tak, takar mısın?
Takarım.
Eşim için değil, Allah için takarım.
Zaten kapalıydım ama açıldım. Kapanırım tabii ki.
Yok, ayrılıyorum. Vücut benim. O lazım yok konuşuyor.
Kendi irademe ve nefsime hakim olabilirsem takarım ama bu eşimle alakalı bir durum olmaz. Kendim karar verdiğim için ve Allah rızası için yaptığım için.
Eşin sana dese ki başörtü tak, takar mısın?
Eşim için takmam. Eşim için niye takayım?
Kim için takarsın?
Kendi dini inancım için.
Eşim istedi diye takmam. İnancım için takarsam takarım.
Takmam. Allah için kapanılır yani. Biri bir kul söylediği için değil.
Eşiniz size dese ki başörtü tak, takar mısın?
Seviyorsam takarım. Hayır. Kendi kararlarım var. Onun da kendi kararları olsun.
Cübbeli sarıklı bir beyefendiyle evlenmek ister misin?
Bu kadar da değil herhalde. Beni kaldıramaz.
Seni kim kaldırır?
Biraz daha rahat birisi kaldırır herhalde.
Bu ne biliyor musun? Nefsi birazcık.
Eşinize buradan seslenelim. Ne demesi lazım size?
Mehmet, ne demen lazım bana?
Teşvik etmesi lazım.
Etmesi lazım. Etmiyor. Biraz modern.
Neden?
<laughs>
Ben onun için değil, kendim için ve Allah için yaparım.
Evlendiğim zaman bana böyle bir şeyi zorunlu kılıyorsa sonrası daha kötü olur.
Takmam. Çünkü ben böyle seviyorum. Böyle isterse istesin, istemese canı sağ olsun. Takarım, evet. Takarım.
Niye takmıyorsunuz?
Şu anlık istemiyorum.